Elektromıknatıs. Bir demir çubuk üzerine elektrik kablosu sarılır ve bu kablolardan akım geçirilirse demir çubuğun mıknatıs özelliği kazandığı görülür. Buna biz elektromıknatıs diyoruz. Bakın pil sayesinde akım geçiriliyor. Demirin üzerine sarılmış bobin telleri var. Burada da bir ne oluşmuş? Manyetik alan oluşmuş. Şekilde görüldüğü gibi anahtar açık olduğunda bakın çiviler ne yapılmamış? Çekilmemiş ama anahtar kapatıldığında çivileri çekebildiği gözlenmiş arkadaşlar. Böylelikle bir mıknatıs özelliği kazanmıştır diyoruz ve akım geçen telin etrafında manyetik alan ne yapmıştır? Oluşmuştur diyoruz arkadaşlar. Bakın daha basitçesi işte anahtar açık iken pusula ibresinde bir sapma yok ama anahtar kapatıldığında bir sapma var. O halde buradan akım geçerken bu akımdan dolayı bir ne oluşmuştur? Manyetik alan oluşmuştur ve pusula da bu alan etkisiyle sapmıştır arkadaşlar. Peki elektromıknatısın çekiş gücü nelere bağlıdır? Şimdi elektromıknatısın oluşum nedenine baktığımızda bir sarma olayı var. İki, üzerinden akım geçmesi var. Şimdi eğer telden geçen akım şiddeti artarsa doğal olarak mıknatısın çekim gücü ne yapmaktadır? Artmaktadır arkadaşlar. Bakın 20 volt bir kat akım geçmiş, 40 volt uygulanmış, 2 kat akım geçmiş. Daha fazla çiviyi çektiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Akım artar ise mıknatısın çekiş gücü artar. Akımın artmasını da neyle sağlıyoruz biz? Pilin potansiyel farkının artmasıyla sağlıyoruz. O zaman pilin potansiyeli artarsa elektromıknatısın çekim gücü ne yapar diyoruz? Artar diyoruz. İletken telin sarım sayısı artarsa elektromıknatısın çekim gücü artar. Yine bakın yapılan bir deney var. Aynı volt verilmiş. Birinde daha az sargı, birinde daha fazla sargı. Daha fazla sargılı olanın daha çok toplu iğne veya çivi çektiği gözlenmiş arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın elektromıknatıs diyoruz arkadaşlar. Bu bir mıknatıs olduğuna göre ne olmalı? N ve S kutupları olmalı. Mıknatısta N ve S kutuplarının oluşması ise arkadaşlar üzerinden geçen akımın geçiş yönüne nedir? Bağlıdır. Elektromıknatıs oluşturulduktan sonra pilin yönü değiştirilirse yine mıknatıs özelliğini gösterir. Ancak kutuplar bir öncekine göre ne yapmıştır? Yer değiştirmiştir arkadaşlar.
Bakın ne yaptı? Çivileri çekiyor. Şu yöndeydi pilimiz. Daha sonra pilin yönünü ters çevirmiş. Çivileri yine ne yapıyor? Yine çekiyor. Yine mıknatıslık özelliği gösteriyor. Ama ne diyeceğiz? Kutupları değişmiştir. Kutuplarını arkadaşlar nasıl belirleyebiliriz? Bakın pusula ibresi yardımıyla belirleyebiliyoruz. Ne yapmış bakın? İşte şu yönde iken akım geçirilmiş. Bakın burası pusulamız NS şeklinde yönlenmiş. O zaman A kutbu nedir? N kutbudur. Buraya N geldiğine göre B kutbu da S kutbudur. Bakın pilin yönünü ters çevirdiğinde pusula ibreleri de ne olmuş? Ters çevrilmiş. Buraya N geldiğine göre A kutbu nedir? S kutbudur. Buraya S geldiğine göre B kutbu da N kutbudur. Bunu da deneyle ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Pekala, elektromıknatısın kutupları elimizde pusula yok ise nasıl belirlenecek arkadaşlar? Hemen buna bakmaya çalışalım. Şimdi sargı üzerinde öncelikle bir akım yönü belirlenir. Akım biliyorsunuz pilde artıdan çıkıp eksiye gidecek şekildeydi. Bakın alttan geliyor. O zaman akım yönümüz şu şekilde oldu. Bakın hedefe ulaşmış oldu. Daha sonra sağ elimiz arkadaşlar şekilde görüldüğü üzere dört parmağı akım yönünde dolanacak şekilde kavranır. Bakın ne oldu? Akım yönünde kavrandı parmaklar. Ve yana açılan baş parmak da arkadaşlar neyi gösteriyor? N kutbunu göstermiş oluyor. Burası N kutbuysa doğal olarak karşı tarafta ne olacaktır? S kutbu olacaktır arkadaşlar. Peki bu elektromıknatıslar nerelerde kullanılıyormuş? Bakın kapı zilleri, kapı otomatikleri, alarm sistemleri, hurda taşıyıcı vinçler, hızlı trenlerde, bilgisayarlarda, CD yazıcılarda, elektrik motorlarında, elektrikle çalışan açma kapama sistemlerinin çoğunda elektromıknatıs kullanılmaktadır arkadaşlar. Elektrik enerjisinden hareket enerjisine. Elektrik enerjisi yardımıyla mıknatıs oluşturabileceğimizi, mıknatıslarda birbirine itme ve çekme özelliklerinin olduğunu biliyoruz. Bu bilgilerimizi kullanarak arkadaşlar elektrik enerjisi yardımıyla hareket enerjisi ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. İşte bu sistemlere elektrik motoru deniyor. Bakalım deneyle bir elektrik motoru yapmaya çalışacağız şimdi. Bir pilimiz var bakın. Mıknatıslarımız var. Çengelli iğnemiz var. Lastik bantlarımız var. Bakalım ne yapıyoruz arkadaşlar. Kabloyu pilin etrafında 10-15 tur dolayıp bir sarım elde ettik.
Elde ettiğimiz sarımı iki ucu açık kalacak şekilde pilden ayırdık. Uçlarını güzelce bağladık ki sarım ne yapmasın, açılmasın. Daha sonra kabloların uçlarını bıçakla birazcık kazıdık. Çünkü yalıtkanla kaplı oluyor bu kablolar. Lastikler yardımıyla bakın pilin üzerine ne yaptık arkadaşlar? Mıknatısları koyduk. Mıknatıs ve çengelli iğneleri tutturduk. Daha sonra bu sarımı çengelli iğnelerin delikli kısımlarına geçirdik. Böylelikle bakın ne yapmaya başlayacak? Motor çalışmaya başlayacak. Dönme hareketini ne yapacağız biz arkadaşlar? Gözlemlemiş olacağız. Bakın şuradan bir elektrik akımı geçiyor. Elektrik akımı manyetik etki oluşturuyor demiştik. Burada da bir mıknatıs var. İşte bu mıknatısın itme ve çekme özelliğinden dolayı bu sürekli ne yapacaktır? Hareket edecektir arkadaşlar. İki mıknatısın karşılıklı kutupları birbirine bakacak şekilde yerleştirildiğinde bu mıknatıslar ortasında, bu mıknatısların arasına ortasından bir eksen etrafında dönebilen bir elektromıknatıs yerleştirirsek eğer, elektromıknatısa akım verilince N ve S kutupları oluşacaktır. Ve bu N ve S kutuplarından dolayı bakın diğer mıknatıslarımızın da N ve S kutupları vardı. S'ler ne yapacak? İşte şuradaki bunların itme özelliklerinden dolayı arkadaşlar bu ortadaki ne yapacaktır? Sistemimiz hareket edecektir. İşte bu prensiple çalışan araçlara biz ne diyoruz? Elektrik motoru diyoruz arkadaşlar.